Bundan bir önceki videoda Almanya'da yaşamla alakalı konuşmuştum. Almanya'ya gelmeye değer mi? Almanya'ya göçün gerçek yönleri, Almanya'ya göçün acı yönleri, bilinmeyen yönleri, abartılan yönleri, buraya gelmeden önceki beklentileriniz ve buraya geldikten sonra olacaklar ve olabilecekler hakkında konuşmuştum. O videoda daha çok işin ekonomik boyutuna değindim. Çünkü daha çok insanların ekonomi odaklı düşündüğünü ve bu sebeplerden dolayı yurt dışına göç etmek istediğini düşünüyorum. Ama bunun üzerine bazı izleyicilerim de bana şunu dedi. Biz sadece ekonomiden dolayı yurt dışına çıkmak istemiyoruz. Daha güvenli, daha özgür ve medeni şartlar altında yaşamak istiyoruz. Her gün başımıza bir şey gelecek mi endişesiyle yaşamak istemiyoruz. Kuralların uygulandığı, herkesin kurallara saygı gösterdiği, kuralları çiğnemenin ve düzeni bozmanın ağır bir şekilde cezalandırıldığı bir ülkede yaşamak istiyoruz. Türkiye'de son yıllarda yaşanan şeyleri gördükçe tabii ki bu hak verebileceğimiz bir şey. Bildiğiniz gibi maalesef son haftalarda Türkiye'de bir facia yaşandı. Bolu'da Kartalkaya Kayak Merkezi'nde gerçekten bir facia yaşandı. Millet olarak gerçekten hepimizin başı sağ olsun. İnanılmaz acı bir şey. Yani çok acı bir şey. Anlatılabilecek kadar bile değil. Yani anlatılmayacak kadar acı bir şey. Çünkü bir insanın kaybolması demek, bir insanın hayata veda etmesi demek aslında koca bir ailenin yani paramparça olması demek. Gerçekten geride kalanların paramparça olması demek. Hepimizin başı sağ olsun. Oradaki ailelere de Allah sabır versin diyelim. Tabii ki dünyanın her yerinde her gün türlü türlü felaket oluyor. Yangınlar çıkıyor, seller insanları götürüyor. Kazalar yaşanıyor, savaşlar yaşanıyor. Fakat böylesine bir ihmali mesela, bu seviyede bir ihmali Almanya'da görebileceğinizi gerçekten hiç zannetmiyorum. Biliyorsunuz iş güvenliği konusunda da gerçekten ülkemizde çok büyük sıkıntılar var. İş kazaları maalesef hala çok fazla. Bu tarz afet, heyelan, yangın ve benzeri durumlarda da gerçekten çok büyük eksikliklerimiz var. iki bin yirmi beş yılında ihmal kaynaklı böyle olayların yaşanabiliyor olması maalesef insanların can güvenliğinden endişe etmesini sağlıyor. Bu konuda da gerçekten bir şey diyemiyoruz. Çünkü Almanya'da her türlü konutta da her yerde, otellerde, konutlarda her yerde muhakkak duman dedektörü bulunuyor. Örnek veriyorum. Evinize bir şömine yerleştirdiğinizde bile bunu gelip kontrol ediyorlar. Yani yangın riski var mı diye bunu gelip kontrol ediyorlar. Böylesine bir otelde odalarda duman dedektörü bulunmadığı söyleniyor ve bu gerçekten bir faciadır. Yani otelin fotoğrafına bakarsanız zaten kocaman bir otel. Hani gerçekten çok büyük bir yapı. Yani böyle bir yapıda en az iki tane yangın merdivenin olması gerekiyor. Hatta bir de dışarıda bir yangın merdiveni olması gerekiyor.
Otellerdeki mobilyadan perdelere kadar, tüllere kadar her şeyin yangına özel olarak hazırlanması gerekiyor. Yani yangına karşı dirençli malzemelerin seçilmesi gerekiyor. Yönetmelikler, kurallar, denetimler bunlar maalesef olsa bile, kısmen uygulansa bile maalesef bunlar ciddiyetle uygulanmıyor, göstermelik bir şekilde uygulanıyor. Nasıl olsa olmaz, böyle bir şey başımıza gelmez şeklinde bir kafa yapısı var maalesef. Ben bir defasında Almanya'da bir otelde kalmıştım. Orada yani hiçbir yangın, hiçbir şey olmamasına rağmen bir kişi sadece öyle yanlışlıkla, bilmiyorum nasıl basmış bilmiyorum, bir şekilde yangın alarmına basmış. Hani ortada bir duman yok, ısınan bir şey yok, hiçbir şey yok. Apar topar bütün bina beş dakika içerisinde boşaltıldı. Yani bütün odalar, bütün bina, çünkü her yerde anons var. Yani bütün odalarda anonslar var. Hiçbir şey olmamasına rağmen, görünürde hiçbir şey olmamasına rağmen tedbir amaçlı bütün oteli beş dakikada tamamen boşalttılar. Gözlerimin önünde gördüm. Yani herkes gerçekten bir anda boşalttı ve kesinlikle bir kaos, kesinlikle bir çarpışma, bir şey olmadı. Çünkü biliyorsunuz yangın merdivenleri gerçekten geniş bir şekilde yapılmış. Yangın merdivenlerine nasıl ulaşacağınızı görüyorsunuz. Yani her odanın kapısının arkasında bir plan var. Apartmanın planı var. Şu şekilde şuradan yangın merdivenine gidersin. Ve yangın merdiveninin de tasarımı buna müsait. Yangın merdivenine erişim hiçbir şekilde engellenmemiş. Tamamen böyle durumlar için olaylar gerçekleşmese bile, gerçekten olmaz dediğimiz şeyler olmasa bile bir önlem var, bir uygulama var, bir düzen var. Ona göre de bir tasarım var. Ona göre bir planlama var. Siz Almanya'da odanızda sigara yaksanız bile yangın alarmı verilmesini sağlayabilirsiniz. Sizin yüzünüzden yangın alarmı çıkabilir ve itfaiye oraya kadar gelebilir. Bu konuyu daha fazla uzatmayacağım ama bu tek bir örnek. Yani bu kıyaslayabilmeniz için tek bir örnek. Bunun dışında başka alanlarda da böyle örnekler görebilirsiniz. Yani inşaat alanlarındaki iş güvenliğinden de bahsedebiliriz. Şantiyelerdeki bütün denetim mekanizmalarından, bütün iş güvenliği önlemlerinden bahsedebiliriz. Bu tarz kuralların, yönetmeliklerin olması ve güzel bir şekilde tasarlanmış olmasının dışında bir de bunların uygulanıyor olması çok önemli. Gerçekten pratikte bunlar uygulanıyor mu? Yoksa sadece göstermelik olarak bakın bizim belgemiz var, bakın biz bütün gerekenleri yaptık, sadece gösteriyoruz ve onun dışında diğer durumlarda biz bunlara uymuyoruz. Biz bunları kendi koyduğumuz kuralları kontrol edilmediğimiz zamanlarda çiğniyoruz. Bu dediğim şeyleri maalesef her sektöre uyarlayabilirsiniz. Yani bu ahlaksızlık, bu iş bilmezlik, kuralları esnetelim, nasıl olsa bir şey olmaz felsefesi gerçekten her yere yansıyor ve bu yüzden de insanlar gerçekten can güvenliklerinden emin olamıyorlar. Can, can güvenliklerinden endişe duyuyorlar.
Tabii ki felaketler her yerde olur. Amerika'da da olur, Almanya'da da olur. Almanya'da da felaketler oluyor, sel felaketleri oluyor, insanlar ölüyor. Ama bu kadar böyle göz göre göre, bu kadar böyle hani geliyorum diye diye olan şeyler gerçekten bu kadar meydana gelmiyor. Yani bunları kıyaslayamayız bile. Avrupa ile bunu kıyaslayamayız bile. Bizde yaşanan iş kazalarının, güvenlik önlemlerinin alınmamasını, insanların yardımına yetişilememesini, gerçekten bunu Almanya ile bence bu, bu konuda kıyaslayamayız. Yani bu konuda gerçekten her alanda sınıfta kalırız diye düşünüyorum. Genel olarak bir kural ülkesiyle kuralların mış gibi yapılarak uygulandığı bir ülke arasında tabii ki her sektörde, her alanda bu farkları görebilirsiniz. Bunlar tabii her gün gözünüze batan şeyler değildir ama böyle bir felaket yaşandığında gerçekten bunu görürsünüz. Yani biz nasıl bir ülkeyiz, hangi konularda geri kaldık, hangi konularda yapmamız gerekenleri yapamıyoruz. Yani bu yaşananları bir insan takip ederse, Almanya'daki bir Türk bunları takip ederse tabii ki Türkiye'ye gitme isteği varsa bile bundan vazgeçecektir. Yani diyecektir ki yani sen ne iş çıkarıyorsun başına? Yani düzenin var, her şeyin güvenli, tertipli. Yani her şey kurallı, insanlar kurallara uyuyor. Sen kalkıp gidiyorsun buradan Türkiye'ye. Yaya geçidinde belki karşıdan karşıya geçerken sana bir araba çarpacak. Ya da tam tersi mesela yaya geçidinde birisi sana yol verdi diye sana yol veren arabaya arkadan bir araba vuracak. Yani bunlar bile oluyor Türkiye'de biliyorsunuz. Yani bunlar hani iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi dört yılında böyle senelerde olmaması gereken şeyler. Tabii ki burada iki tane soru var. Bir ahlak sorusu var. Yani insanlar ahlaksız olduğu için mi böyle yapıyor? İkinci soruda ceza kısmı. Ceza sorusu var. Yani insanlar yeterli cezayı görmedikleri için mi bunları yapmaya devam ediyorlar? Veya ahlak dediğimiz şey cezaların arttırılmasıyla mı oluşuyor? Yani Almanya'daki insanlar zaten mi ahlaklıydı yoksa Almanya'da cezalar çok sık olduğu için mi onlar ahlaklı olmayı öğrendiler? Bu derin bir tartışma konusu. Bunu yani başka bir videoda tartışabiliriz. Ama günün sonunda Almanya'da trafiğe çıkan bir kişi gerçekten güvenli bir şekilde araba sürüyor. Çünkü Almanya'da ehliyet almak da çok zor. Yani bunun bir sebebi var. Çok zor olmasının bir sebebi var. Gerçekten çok zor. Yani yazılı sınavda bile çok zorluyorlar. İnanılmaz zorluyorlar. Türkiye'de yani yazılı sınavda, ehliyetin yazılı sınavında gerçekten çalışmasanız bile geçer not alabiliyorsunuz. Hiçbir şey çalışmasanız bile, iki gün çalışsanız bile gerçekten geçer not alabiliyorsunuz. Direksiyon sınavını Türkiye'de de zorlaştırmışlar biliyorum ama mesela Almanya'da direksiyon sınavında gerçekten otoyola çıkıyorsunuz. Yani sadece bir parkurda sürmüyorsunuz, sizi otoyola da çıkartıyorlar. Şehirler arası da bir şekilde sürmüş oluyorsunuz. Yani her şeyin deneyimini elde ettikten sonra size o ehliyeti veriyorlar.
İşin özeti buradaki düzene, kurallara, işleyişe alışmış bir insan gerçekten Türkiye'ye gittikten sonra, Türkiye'ye döndükten sonra hani ne kadar Türkiye'yi seviyor bile olsa, oradaki hayatı, canlılığı seviyor bile olsa bir şekilde orada kendini tuhaf hissedecektir. Yani ben işte kurallara uyuyorum, ben enayi miyim? İşte ben sırada insanlara yer veriyorum, ben enayi miyim? Ben sırada insanların önüne geçmiyorum, kaynak yapmıyorum, ben enayi miyim? İşte ben e, yayaya yol veriyorum, ben enayi miyim? Hani orada sen bir tuhaf bir duruma düşüyorsun zaten. Böyle şeyleri düşündüğümüz zaman tabii ki buradaki gurbetçiler Türkiye'ye dönmek isteseler bile dönemiyorlar veya dönseler bile döndükten sonra pişman olup tekrardan Almanya'ya geri dönüyorlar. Bir şekilde hayata alışamıyorlar. Yani sen hayatın içine girdikçe bu düzensizlikler, bu kuralsızlıklar, mış gibi yapmalar, bu bir şeylerin üstünü örtmeler, yani yaparız, hallederiz, işte bir şey olmaz, zaten olmaz. Hani zaten bir felaket yaşanmaz, olmaz, bir şey olmaz. Hani bu kadar da şey yapmayalım. Ya bu genelleme durumu zaten şu ana kadar olmadı. O zaman başımıza bu gelmez. Hani bu tarz şeyler. Diğer tarafta da her türlü durumun önlemini alan, her türlü durumu planlayan Almanya gibi bir ülke var mesela. Ben anlatıyorum, diyorum hani ekonomik anlamda hayal ettiğiniz gibi bir şey olmayacak. Yani böyle baştan aşağıya hayatınız değişmeyecek. Hani şunlar bunlar olmayacak. Hani o açıdan bunları anlattım ama tabii ki daha tarafsız olmak adına biraz da bunları anlatıyorum. Çünkü bana insanlar bunu da söylüyor. Hani biz Almanya'ya gidiyoruz ama bak diyor, hani ben işte depremden endişelenmek istemediğim için gidiyorum. Ben işte şu durumdan endişelenmek istemediğim için gidiyorum. Hani iş kazası başıma gelmesin diye ya da yani her gün endişe altında olmamak için ben Almanya'ya gidiyorum diyorlar. E bunu da anlatmak istedim yani tarafsız olmak adına bir de bunları anlatmak istedim bu videoda. Toplumun nizamı, düzen, tertip, kural konusunda tabii ki yani Almanya gibi Avrupa ülkeleri maalesef bizden fersah fersah önde. Yani belki iki yüz yıl öndeler. Ama bu ülkelerin de tabii ki başka sorunları var. Kontrol edemedikleri başka problemleri var. Bunları da tam olarak bir sonraki videomda sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çünkü hani diyorsunuz evet hani ekonomi duraklamış olsa bile iyi. Hani düzen tertip var, insanın can güvenliği var ama yine buna rağmen niye Türkler, Almanya'daki Türkler Almanya'ya ait hissedemiyorlar, Almanya'da mutlu hissedemiyorlar? Diğer videoda da bunu anlatacağım size arkadaşlar. Yani bu arada kalmışlık olayı. Hani buranın düzenine alışıyorsun, buranın sistemine alışıyorsun ama yine de sen orada mutlu hissetmiyorsun. Çünkü sen o toplumun bir parçası olmakta zorlanıyorsun. O toplum içerisinde dışlanıyorsun. Bunu da diğer videoda anlatacağım. Yani yabancılara karşı olan tutumları, son dönemlerde neler değişti, bunları diğer bir videomda anlatacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.